Hepinize sevgiler arkadaşlar. 12 Kasım Cumartesi günündeyiz. Astrolojik olarak ne gibi etkiler var? Hemen üstünden geçelim şimdi. Bir kere hani Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece yarısından sonra saat 1.30 sularında Ay'ın Jüpiter'le stresli bir etkileşim var. Ay henüz İkizler Burcu'nda, Jüpiter Balık Burcu'na retro pozisyonda geri dönmüştü hatırlarsanız. Hani burada biraz daha böyle duygusal anlamda kafamızı toparlamanın zor olacağı, kafamızın biraz dağınık olacağı, belki hani tutamayacağımız sözler verme eğiliminde olabileceğimiz, biraz böyle kendimize güvenimizin maksimum seviyede olduğundan haddinden fazla ortaya çıkabileceği bir süreçten bahsediyoruz. Rüyalar çok etkin çalışabilir arkadaşlar. Cuma cumartesiye bağlayan gece yarısından sonra bahsediyorum. Ama ne olursa olsun Jüpiter iyicil bir gezegen olduğu için bunun çok zararlı boyutlarda gerçekleşmesini beklemeyiz. Zaten bu etkileşim sonrası ay boşluğa giriyor kısa süreli. Akşam saat 3.30, yani gece yarısı hala cumartesi sabaha karşı diyelim. 3.30 sularında ay Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Bu duygusal anlamda hepimizin rahatlamasını sağlayacaktır aslında. Çünkü ay Yengeç Burcu'nu yöneten gezegen arkadaşlar. Daha duygusal, daha manevi, daha içten, ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımız, onları koruma içgüdüleri içerisinde olmak, işte milletimiz, vatanımız, vatan sevgisi, belki yani kendimize ait hissettiğimiz o topluluğu, komünü koruma içgüdüleri içerisinde yer almak bizi hani güçlü duygular halinde tetikleyebilir, besleyebilir. Hayal gücü, yaratıcılık, içimizden geçen o manevi ses veya iç huzuru veren ses biraz daha yüksek sesle duyulabilir aslına bakarsanız. Kendimizi duygusal anlamda daha iyi hissedeceğimiz bir süreç olabilir. Gölge yönleri olarak biraz alınganlık yapabiliyoruz. Bir de bir zorlanmayla karşılaştığımız zaman kora kor mücadele etmek yerine duygu sömürüsü yolunu tercih edebiliyoruz arkadaşlar. Ancak cumartesi gün içerisinde özellikle akşam saatlerde 21.35 sularında Merkür'ün Neptün'le pozitif yönlü bir etkileşimi var. Bu çok güzel bir etki. Hayalini kurduğumuz şeyleri gerçekleştirebilmek anlamına geliyor. Hatırlarsanız Perşembe günüydü. Merkür'ün Satürn'le stresli etkileşimi vardı. Kendimizi ifade etmek zor olacak. Biraz daha bekleyelim, stratejik hareket edelim, kendimizi sonra ifade ederiz demiştim. İşte o gün cumartesi itibariyle başlıyor. Merkür'ün en azından Neptün pozitifinde olması, kendimizi ifade edebilmek, o maneviyatı, o içimizde hissetmiş olduğumuz duyguları daha net karşımızdakilere yansıtabilmek konusunda bize fayda sağlıyor. Hayalini kurduğumuz şeyleri de gerçekleştirebilmek, o fikirlerin canlanması ve daha somut hale alması da yine bu etkiyle birlikte ortaya çıkacaktır. Cumartesi akşam saatleri bu konuyla ilgili oldukça başarılı. Diğer taraftan tabii ki hani ruhsal rahatlama yöntemleri, hani dua etmek, yoga, meditasyon, biraz kendimizde kalmak, kendi iç sesimizi dinlemekle ilgili bir takım eğilimleriniz varsa, istekleriniz varsa hani cumartesi akşamı da bunun için oldukça uygun gibi de gözüküyor arkadaşlar. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.